Kentsel dönüşüm yasasıyla rezerv alanının tanımı değişti. Önceden sadece yeni yerleşim yerlerini kapsayabiliyordu. Bu ibare metinden çıkarıldı. Peki bu düzenleme bu şekliyle neler getirdi bakalım.
Kentsel dönüşüm yasasında rezerv yapı alanı tanımı değişti. Yeni yerleşim alanı ibaresi metinden çıkarıldı. Daha önce boş yerler rezerv yapı alanı olabiliyordu. Şimdi mevcut yerleşim yerleri de rezerv alan olarak ilan edilebilecek.
Bu konuda değişik spekülatif yorumlar, yanlış bilgilendirmeler var. Yok devlet vatandaşın malının üzerine kondu gibi. Efendim böyle bir şey söz konusu değil. Biz kentsel dönüşümün hızlanmasını, süreci tıkanacak nedenlerini yıllarca bu işin içinde araştırdık ve bunlardan biri de buydu. Tıkanacak sürecin önüne açılıyor. Vatandaşın orada yapılmış hakkı neyse o hakkının yapılma şartı ancak bakanlıkça bir imar planı yapılmak suretiyle olabilir.
Rezerv alan bina bazlı ilan edilemiyor. Bölgenin tümü için karar alınabiliyor. Hukukçulara göre daha önce dönüşüm kararı alınan bazı yerlerde hukuki sorunlar doğmuştu. Tanım değişikliği bu nedenle yapıldı. Rezerv alan ilan edilen yerde imar şartları değiştirilebilecek. Bakanlık bunda yetkili olacak.
Alan bazlı kentsel dönüşüm diyoruz bazı yerlerde. Eğer parsel bazlı bir yenilemeye gittiğinizde, örneğin riskli bina, 12 daireli bir mevcut bina var ama o ilçenin meri imar durumuna göre 4 katlı ve 8 daire olabiliyor. Şimdi 4 daire ne yapacak? Hakkını nereden alacak? Rezerv alan diyor. Eğer bakanlık, başkanlık bize yapılması talep edildiğinde biz buranın imarını yaparız. İmarını düzenleriz. Buradan çıkacak olan değerle de kentsel dönüşümün yapılmasına katkı sağlarız diyor.